Bugün mol kavramının en önemli başlıklarından biri olan mol hacmine bir bakıyoruz. Bütün gazlar için geçerli olan bir cümlemiz var. Normal şartlar altında bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Şimdi şartların normal olduğu durum basıncın bir atmosfer, sıcaklığın ise sıfır santigrat derece olduğu şartlardır. Yani gaz fazındaki tüm maddeler için normal şartlarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre denkliği geçerli. Oda sıcaklığında ise oda sıcaklığı yirmi beş santigrat derecedir. bir mol gaz yirmi dört buçuk litre hacim kaplar. Standart şartlar dediği zaman gene oda sıcaklığını anlayacağız sevgili öğrencilerim. Şimdi üstteki cümlemizle alakalı e, işlemli e, sorularımız var. Fakat alttaki cümlemizle alakalı sözel, doğruluk, yanlışlık soran sorular gelebilir. Mol hacmini verdikten sonra bir formül çıkartalım sevgili öğrencilerim. Mol formülü. İlk başta e, orantıyla hesap ettiğimiz M bölü M A formülünü veriyoruz. Molü verir. Bir de molün temel bilgisi olan Avogadro sayısıyla alakalı tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı formülünü veriyoruz. Son olarak da hacimle alakalı öğrendiğimiz bilgiyi buraya işliyoruz. V bölü yirmi iki virgül dörttür. Şimdi burada e, ne anlama geldiklerini de hemen altına hizasına yazalım. N burada mol sayısıdır. M kütledir. Aynı hizaya yazıyorum değerli öğrencilerim. Şu yani. M A mol ağırlığıdır. Tanecik sayısı bölü N sıfır da Avogadro sayısıdır. Yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçtür değerli öğrencilerim. V de burada hacimdir. Hacim bölü yirmi iki virgül dört. Tabii ki burada birimler de çok önemli sevgili öğrencilerim. Burada M, e, N'in değeri moldür. Yani mol sayısının birimi moldür. M burada e, kütle birimi olarak gramı kullanacağız. Gram. Mol ağırlığı da gram bölü gram bölü mol olarak kullanacağız. Diğerleri zaten hacim birimi litre cinsinden ve tanecik sayısıyla Avogadro sayısı da e, tane olarak hesaba geçecek.
Bu son yazdığımız eşitlik şurası, yani hacim bölü yirmi iki virgül dört, yani burada da şurası olmuş oluyor aynı şey. Değerli öğrencilerim, bunlar gazlar için geçerli. Yani e, katılar veya sıvılar için bu işlemi yapamayız. Tüm gazlar için bu olay geçerlidir. Şimdi konuyla ilgili bir örnek çözelim. N molü M gram olan bir gazın normal koşullarda beş virgül altı litresinin kütlesi hangi işlemle bulunur diye soruyor. Şimdi burada ilk olarak değerli öğrencilerim şu sağ tarafa yapalım. N mol gaz, N mol gaz M gram ise, bakınız N molü M gramdır demiş. O zaman bir mol gaz diye sorduğumuzda bize M A'sını verir mi? Verir. İçler dışlar çarpım yaparız ve M A'sını buluruz. bir mol gazın M A'sı yani M bölü N çıkar. Gram bölü moldür. Daha sonra sevgili öğrencilerim, şimdi bir mol kütle olarak aldığımız zaman az önceki bulduğumuz sonuç yani M bölü N'dir. Şurası yani. Aynı zamanda normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar, değil mi? yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Yani bir mole her ikisi de bir mole eşit olduğuna göre biz şunu desek, M bölü N gramı yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyorsa şurada bize beş virgül altıyı vermiş. beş virgül altı litresi kaç gramdır diye sorsak, X diyelim buna, M'ler karışmasın diye. Şöyle içler dışlar çarpımı yaptığımızda X'i buradan çekeriz değerli öğrencilerim. Ee, ne yapar? M bölü dört N yapar. M bölü dört N yapar. Yani burada yirmi iki dört ile beş virgül altıyı sadeleştirdiğimizde burası dört olmuş oluyor. M bölü dört N çıkmış oluyor. Cevabımız D seçeneğindeki gibi olur. Konuyla ilgili bir soru daha çözelim. Yukarıdaki maddelerden hangileri iki mol hidrojen atomu içerir diye sormuş. Ee, burada e, alt bilgi parantez içerisinde e, etenin yirmi sekiz gram bölü mol olduğu verilmiş, M A'sı, Avogadro sayısını da vermiş. Gazların ideal gaz olarak davrandığı varsayılacaktır denilmiş. Normal şartlar altında kırk dört virgül sekiz litre hidrojen gazı. Gaz olduğu için şunu yapabiliriz biz. Normal şartlar altında bir mol gaz, H iki gazı yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyorsa kırk dört virgül sekiz litre hacim kaplayan gaz kaç moldür deriz. Buradan N'i çeker buluruz. iki mol çıkar. bir mol bileşikte, şey bir mol hidrojen gazında bir mol H ikide iki mol H atomu varsa iki mol H, H ikide kaç mol hidrojen atomu vardır diye şöyle sorduğumuz zaman buradan değerli öğrencilerim dört mol hidrojen atomu çıkar. O zaman iki mol hidrojen e, atomunu soruyor bize. Birincide yoktur. İkinciye bakalım. on dört gram eten gazı diyor. Yani e, bir mol C iki H dört yirmi sekiz gram ise değerli öğrencilerim on dört gramı kaç moldür diye sorarız. Önce bileşiğin mol sayısını buluruz. Buradan ne yapar? Ee, bir bölü iki yani sıfır virgül beş mol çıkar. sıfır virgül beş mol bileşik, yani bakın üzerinde göstereyim. bir mol bileşiğin yapısında dört mol hidrojen varsa yarısı kadar, yani sıfır virgül beş mol bileşiğin yapısında da iki mol hidrojen vardır. Bu olur. Olmazsa işlemi de yapalım. bir mol C iki H dörtte dört mol H varsa sıfır virgül beş mol C iki H dörtte de N hidrojen diye yazalım şöyle içler dışlar çarpımından burası iki mol yapar. Üçüncüye gelelim değerli öğrencilerim. Üçüncüde de Avogadro sayısıyla ilgili bir işlem yapacağız. Ee, hidrojen bromürün tanecik sayısını vermiş. Onu da şuraya yapalım. bir mol hıbır on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç taneden oluşuyorsa altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane hıbır kaç moldür? Hidrojen bromür. Buradan n'i çekeriz. iki mol çıkar. Zaten bir mol bileşikte bir mol hidrojen vardır. iki mol bileşikte de iki mol hidrojen olacak. O zaman üç, iki ve üçte olur. Cevabımız D seçeneğindeki gibi olur. Sevgili öğrencilerim, bu tür videolarımızın devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.